Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımıza birçok faydası olan sinir otunun yararlarını keşfedeceğiz. Sinir otu, hem geleneksel tıpta hem de modern sağlık uygulamalarında önemli bir yere sahip olan bir bitkidir. Peki, sinir otunun sağlık üzerindeki faydaları neler? Hadi, birlikte inceleyelim. Stresi azaltır. Sinir otunun yatıştırıcı etkisi, stres ve anksiyeteyi azaltmaya yardımcı olur. Uyku kalitesini artırır. Uykusuzlukla mücadelede destekleyici bir rol oynayarak daha iyi uyku sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücudu hastalıklara karşı koruyarak genel sağlığı destekler. Sindirim sağlığını iyileştirir. Sindirim sistemini düzenleyerek hazımsızlık ve diğer sindirim sorunlarını hafifletir. İltihap azaltıcı etki gösterir. Vücuttaki iltihaplanmayı azaltarak romatizma gibi hastalıkların semptomlarını hafifletebilir. Cilt sağlığını destekler. Ciltteki yaraların ve iltihapların iyileşmesine yardımcı olur. Balgam söktürücü özellikler taşır. Solunum yolu hastalıklarında balgamın atılmasına yardımcı olabilir. Ateşi düşürür. Terlemeyi teşvik ederek ateşi düşürmeye yardımcı olabilir. Yaraların iyileşmesine yardımcı olur. Yaraların daha hızlı iyileşmesini destekler. Kalp sağlığını korur. Damar tıkanıklığını önleyerek kalp hastalıkları riskini azaltabilir. Migren ve baş ağrılarını hafifletir. Sinirleri yatıştırarak baş ağrılarının azalmasına katkıda bulunabilir. İdrar söktürücü etki gösterir. Vücuttaki fazla suyun atılmasına yardımcı olur. Böbrek sağlığını destekler. Astım ve bronşit tedavisinde etkilidir. Solunum yollarındaki iltihabı azaltarak bu hastalıkların semptomlarını hafifletebilir. Cinsel sağlığı destekler. Vücutta nem dengesini koruyarak cinsel sağlık üzerinde olumlu etkilere sahip olabilir. Mide ülserine iyi gelir. Mide rahatsızlıklarının tedavisinde faydalı olabilir. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Diyabet hastaları için faydalı olabilir. Kan şekerinin kontrol altında tutulmasına katkıda bulunur. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Tokluk hissi vererek aşırı yemeği önlemeye yardımcı olabilir. Damar sağlığını korur. Damarların esnekliğini artırarak tansiyonu düzenleyebilir. Sivilce ve akne tedavisinde kullanılır. Ciltteki sivilce ve akne oluşumunu azaltabilir. Antimikrobiyal özellikler taşır. Bakteri ve virüslere karşı koruma sağlar, enfeksiyon riskini azaltır. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.